Saat iki buçuk arkadaşlar. <coughs> Bizim oradan klimaları çok fazla arkadaşlar. Durduğum alanda steril bir alan olduğu için sürekli havalandırması çalışıyor. Tavayı temizleyen. Bu yüzden gribimiz hiç bitmiyor. Bıcırık burada, çıtır burada. Akşam beş on dakika evi temizlerken çıktı. Rahat vermedi. İki kere yıktı yere bunu. Anne kedi de dövüyor. Şimdi anne kedinin bugün antibiyotiği bitti arkadaşlar. Şimdi başında bekliyorum. Yavruları biraz taradım gene o arada. Ee, yedi gün vuruldu. İyi dedi veteriner hanım. Takipte gideceğiz dedi. Yemek yemeyi keserse yine memelerindeki sorun da azarsa götüreceğiz ama e, bir deminden beri bir iki saattir anne, gündüz evde olmadığım için bilmiyorum. Nefes alıp verirken ki hıcıltısına bakın. Ee, bunun iyileştikten sonra acil kısırlaştırılması, bir dişinin de çekilmesi lazım. Çürük dişinin. Çok fazla hıcıldıyor. Bakın ciğerinde kesin sorun var. Ama öyle bir şey olsa söylerlerdi. Memelerinde mastitis, mastitis başlangıcı işte mastitis var dediler. Ee, yani bayağı ilerlemiş. Şeyde de kansızlık var pirelerden dolayı. Ciğerlerinde de acaba dişteki enfeksiyon ciğerlerine mi gitti? Yavrular da oyun oynuyorlar. İştahı iyi. Bol bol yaş mama yemek istiyor. İşte bir buçuk milyar kaldıydım iki üç gün evvel. Bir tane bir şey kaldı. Yetişmiyor çok kedi olunca. Bunların üçü e, kuru mamayı, yaş mamayı yiyebiliyor da üçü hiçbir şey yemiyor. Şu siyah olan, şu beyaz olan annesine benzeyen. Bir de bir tanesi şu. O yüzden ona çok zayıf düştüler. Burada bak ya. Anne şimdi yerine koyunca ya karnının altına gram çalınca memelerine şurada yatıyordu, şurada sehpanın üstünde ya da yüksek bir yerde şurada falan. Biraz yavruları uzanamayınca beş altı saat rahat ediyordu kedi. Ama şimdi mecbur koymak zorundayım. Hem çıtıra saldırıyor hem bıcırığa saldırıyor.
Bıcırık korkuyu atlattı artık arkadaşlar. Gözü, gözü akıyor. Anne kedi mi vurdu kızım gözüne? Şey de atladı bilse çıtır. Yarın da e, şeyi kısırlaştırmaya götürecek Harun e, sarı kediyi. Durduğumuz binaları yıktırıyorlar arkadaşlar. El birliğiyle beş altı blok bir oldu da nereye gideriz? Bu kadar kediliğiyle bizi kabul ederler mi? Kiralı ateş pahası. yirmiden otuzdan aşağı kira yok. Ne yaparız? Vermek zorunda kalırsam ben bunların sayesinde ayakta duruyorum. Bunlar benim yaşama sevincim. Kedi istemiyor çok yerden. Eve almazlar. Ey arka bahçedekiler bizim yolumuzu gözlüyor. Onlar ayrı bir zaten. Eşimi de işe uğurluyorlar. Beni de işe uğurluyorlar. Evin önüne arkasına koşuyorlar. Her şeyi biliyorlar. Bunlardan ne yapayım? Ne yapabilirim? on tane de kendimin var. Ne yapacağımı şaşırdım arkadaş. Her birliğiyle uğraşıyorlar binaları yıkmak için. Neyse biraz uyuyayım. Baba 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 bıcırığa. Akşam şuna saldırıyorum diye elimi parçaladı. Şu elimin kan bayağı aktı. Kuduz falan varsa bilmem işte. Hemen şeye vurmaya gidiyor. Gözünü o mu akıttı benim kızım. Hadi iyi geceler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.